Merhabalar, biz evden çıktık. Şimdi e, annemin yanına gideceğiz. Orada G City'ye e, gideceğiz. Çocukları eğlendirmeye. Sonra annemle bize geleceğiz. Şu anda olmuş bekliyorum. Tanem de parka gitti. Efendim? Buradayım.
Anne oradan niye bakıyorsun? Orada bak. Sallanacağım.
Tamam, sen sağlam.
Gel. Buradan bak.
Tamam.
Asil'in arkadaşı bir tane burada döndürmüş. Ondan sonra burada düşmüş, yaralanmış.
Öyle mi? Asil mi?
Tut burayı.
Tamam, Göktuğ tutuyor aşkım.
Anne bırakıyor ama ben arkama dönünce.
Yok, bırakmaz. Bırakmaz. Yanağına bir bakayım tane. Tanemin yanağı şiş. Şöyle bakar mısınız? Şöyle. Evet, şişti. Efendim anne. Biz şimdi G City'ye gidiyoruz. Annem.
Biz size gitsek akşam orada mı kalacağız?
Evet, kalırız.
Bırakma.
Bir gece de bizde kal.
Ha?
Bir gece de bizde kal.
Ben mi çekeyim sen?
Evet, gayet seni çekiyorum. <laughs> Zaten Erkan çok erken gidiyor. Abimle beraber giderler. Göktuğ, kalmak ister misin bizde?
Kalırım.
Kalırım.
Servis dışı diyor tanem.
Kapat.
Yok, şunu demek istedim ben. Acaba dedim hani geceden geri mi gelsek? Çünkü Sercan'ın şortunu almadım. Göktuğ'un her şeyi...
Şort bizde var. Abim giyiyor ondan.
Sen...
Ben ben böyleyim.
Habirim ben.
Şort konusunu düşünürsek abim giyiyor.
Şu kapıyı anahtarını verme. Şort.
Yatacağım.
Sercan hani...
Kıyafet konusunu biz orada evde giymeyi hallederiz.
Peki Sercan oradan gelebilir mi işine?
Hala.
Erkan erkenden geliyor, onunla beraber gelirler.
Tanemin en sevdiği yere gidiyor bu.
Aynı yere geliyorlar.
He doğru. Aynı yere.
Hadi, hadi çocuklar.
Bizler evet G S T'ye gidiyoruz.
Hadi. Buyurun. Oy, ay.
Bir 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 bir.
Bir yanıyor.
Yanıyor, ortalık yanıyor.
Yanıyor. Bizim oralar sıcak değil.
Yanıyor. Ana!
Tamam.
Kız korktum, dur.
Çık çık çık.
Tamam, ha gel, gel.
Tamam, bir şey yok, gel. Tamam gel. Bir şey.
Gel.
Yok yok, gel, bir şey yok.
Gel gel ha, bire bastı, bire.
Panik atağı tuttu.
Uy, panik atarız biz.
Ay. Ay.
Heh.
Biz bu da panayırda benim.
Göktuğ da aynı, evet.
Şimdi e, şey gelecek, Kader gelecek değil mi?
Gelecek. Dedim iki buçuk gibi bize gel dedim.
Tamam.
Ona yazdım, mesaj attım.
Tamam. Tamam. Ben e, kendi videomda anlatamadım.
Hı hı.
Kader gelecek mi tam gelmeyecek mi onu bilemiyorum.
Evet, evet. Bana yazmıştı.
Akşam mı gündüz mü gelecek?
Ha, bana yazmıştı.
He.
Evdeysen yanına gelirim diye.
Tamam, iyi olur. İyi olur. Çocuğumu da görmüş olurum.
Hı hı. Aynen.
Bunları da görmüş olurum.
Yalnız hava çok sıcak. Hiç dışarılara çıkılacak gibi değil.
Ana <laughs> kapı bana çarptı.
Aa, trambolin de var. Gidelim mi?
Oh, biraz serinmiş.
Tramboline binelim mi gerçekten? Babaanne.
Evet. Tabii ki.
Sokak hayvanlarına destek amaçlı buradayız. Bugün de burada sizin adınıza bir kap mama yesinler istiyoruz.
Ha.
Siz de bize destek olmak ister misiniz?
Tabii ki olurum. Ne, ne yapmak lazım?
Ne kadar bütçeniz varsa, bir, bir şehir baktığımızda şu anda bir kilo mama üç yüz dört yüz lira buluyor. Siz ne kadarına katkı sağlamak istersiniz?
Anneanne.
Ben bir kilo mama altmış liraya alıyorum. Evde ev hayvanım var benim.
Yani şu şekilde sokak hayvanlarını toplu olarak aldığınız için yani onların mamaları hani şu anda
Toplu yok. Herkesten alıyorsunuz, sizde toplanıyor. Ben içimden geleni vereceğim size.
Anneanne.
Sevilcan da vereceğine eminim. Evet.
yani siz de destek olmak isterseniz.
Buradan bir şey alabiliyor muyuz?
Tabii ki hani şöyle baktığınızda e,
Anneanne.
Yani o parayı verdikten sonra buradan bir şey alabiliyor muyuz?
alabilirsiniz.
Yani böyle bir şey mi bu?
Yani şu şekilde hani siz veriyorsunuz. Hani şu elli, yani baktığınız zaman şunlar mesela elli lira.
He.
Hani biz bunları mesela size hediye ediyoruz.
Siz kendiniz hediye edin.
Biz yine kendi maliyeti, el yapımı bunlar. Kendi maliyetini kurtarıyor en azından.
Ee,
O şekilde.
evet ben e, sokak hayvanlarına yardım ediyorum.
Aşkım o sonra.
Ya.
Dur. Dur ben onu çantaya koyayım.
Anneanne şuna binmek istiyorum.
Aşkım yukarıdakine biniyorsun.
Ama çok eğlenceli.
Yukarıdakine biniyorsun.
Rica ederim.
Yukarıdakine biniyorsun. Bir... Yukarıdakine biniyorsun.
Ya neden?
Haydi haydi haydi.
Yukarıdakine.
Ha, siz benim.
Evet geldik.
Evet bakalım ne yapacaklarsa, ne alacaklarsa, nereye gireceklerse. Bunun içine girecekler herhalde.
altmış dakika, bir saat oynayalım iki kişi.
Herhalde bunlarda oynayacaklar. Burada ne yazıyor? Dur bakayım.
Bak otuz dakika otuz beş T L, altmış dakika elli T L.
Ee, yarım saatliğine alırsınız.
Keşke bilersin.
Ha? Bak on oyun elli T L diyor. Hadi bakalım. Keşke hangisini alsak diyorsun?
Yalnız niye kimse yok?
İkinize, ikinize yüz yirmi o zaman tamam. Alalım. Onu alalım. Ama ondan sonra gidiyoruz.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Evet, şimdi girdiler içeri.
Ben kaç dedim? yüz yirmi mi dedim az önce?
yüz yirmi. <laughs>
Yanlış demişim. Ben altmış altmış hesap ediyorum bak. elli elli yüz lira verdik. Ve şu anda bir saat sadece bunlarda oynayacağız. Bir saat sadece burada. Bu tarafı kullanmayacak. Burada. Şimdi oynasın onlar. Biz gidelim. Karınları tok. Sevcan karnı tok değil mi biz, e, taneminde?
Ya sabah kahvaltı yapmıyorum. Ben aşağı çıkışta döner möner bir şey alırım.
Tamam. Gene bir şeyler yediririz çıkışta.
Ha ha. Gidiyoruz.
Şimdi oynasın. Bizim Göktuğ'umuzun zaten karnı tok.
Efendim alacığım.
<laughs> Bak nasıl
Wow.
Ay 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 ay. Göktuğ.
Tanem hemen kendine arkadaş buldu.
Ben çay alıp.
Kader ablam bekliyor. Kader ablam hadi.
Anne böyle yapacağım götüreceğim mı?
Tamam bakarız hadi.
Oo.
Evet şimdi çıkıyoruz. Kader gelmiş. Taksiyle. Evet biz geldik. Kader bekliyor. Kapıda bekliyor bizi. Nerede? Sanırım yukarı çıktı. Sanırım yukarı çıktı Kader. Aa buradaymış. Merhabalar. Ay sen çok tatlı olmuşsun. Ne oldu? Ya da sen ne tatlı olmuşsun öyle.
Aha kadar ha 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 çocuklarım benim.
Sen ne tatlı. Bak Kader şey tanem sana veriyor kızım.
Alo. Alo, anam geç baksana şunlara. Alo, anam anam anam.
Yok benim var.
Anam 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 anam. Azıcık ha burada ama siz yoruldunuz. Haydi yukarı çıkalım.
Yo yorulmadık. Biz bu gayet iyiyiz. Az önce geldik.
Şurası var.
Ee, şey çok sıcaktı.
Orası da sıcak mı?
Sizin balkona çıkarız hadi yukarı.
Bizim balkonda otururuz evet. Kahve falan içeriz.
Oynayacağım. Gel.
Anam şuna baksana, şunlara baksana.
Bize çok olmadı zaten ya.
Ha iyi. Çok olmadıysa.
Biz de taksiyle geldik. Sen kaça, sen de mi taksiyle geldin? Kaça geldin?
Kırk.
elli.
Ne vuruyor?
Ağır gidiyor biliyor musun? Ondan korkayım ben.
Vurma vurma.
Çok ağır gidiyor.
Senin şeyin var kırılır. Neyin? Süsün var ya.
Ben şimdi bunu yerleştiriyorum. Bunun yeri şuraya koymayı düşünüyorum. Şu şekilde.
Şuna gülüşüne bak şuna kız. Kız kız.
Bu şekilde yapmayı düşündüm. Anne bu şekilde nasıl oldu?
He, hava şey aldık da bize hediye ver. Evet, ha bunu da biraz ileri çek. Bunları ortaya yani. Ha. Bunu tam ortaya getir. Evet. Şu.
Şimdi eve geldik. Ben şimdi e, kahve yapıyorum. Kader annem oturuyorlar.
Yorumu niye okuyorlar ki? Yorumu niye?
Evet.
Bu insanlar yorumu neden okuyor anlamadım.
Menengiç istediler. Çay demleyecektim ama menengici uygun gördüler.
Doğru.
Şöyle. Çok azıcık şeker koyuyorum.
Ben sıkılıyorum insanlar. Kendi yorumumu da zaten sıkılıyorum. Çünkü yorumlardan yorumları okumadan beğeni yapayım. İyi yazmışlardır diye. Adam beğenmiştir. Hani hiç okumadım çünkü onu üç yüz dört yüz yorum okumaya ya gücüm yetmiyor. Sabrım yetmiyor.
Çocuklar da içeride oynuyorlar.
Yüreğim yetmiyor. Etrafımda çalışıyorum sürekli.
Bir de meyve tabağı hazırlamak istedim. Kahvem yavaştan olurken. Meyve tabağımı da hazırlayayım.
Şimdi ben hepten çıkacak yani. Ben zaten açıklamamı yaptım. Yarın akşam açıklamamı yaptım. Engelleyeceğim. E, tek bir yorumda alacağım insan engelleyecek.
Şöyle.
Hani bütün yorumculara bir kötü yazsın, tek bir yorumda alacağım insan gene engelleyeceğim. Zaten orada bile kaç kişi yorum yapıyor ki? Beni bak on beş bin kişi izliyor, yazan kişi altı yüz kişi. Enteresan oluyor yani.
Arkada muhabbet bayağı koyu.
altı yüz kişi arasında zaten çirkin.
Abi şey değil mi? Onlar aslında yazıyorlar ama yazmasalar bile izleyen insanlar var.
Evet.
Yani koymalı ki yani Bayburt'ta. Bence onlar, onlar izliyor.
Ben
Kahvem oldu.
Kızıyor da yemeyeci gibi.
Aynen öyle.
Yemeci usulü.
O öyle. O öyle, onu öyle kabul edeceğim.
O zaman bir ay hiç gelmeyeceğim. Bir ay bir lazım diye paranı alacaksın.
Evet.
Ama gelsen almayacaksın. Hani az alacaksın.
Çocuklar burada oynuyorlar.
Su damlası.
Oradayım ben.
Ben de kahvemi hazırladım. Meyve salatamı hazırladım.
Ben borçlara girdim.
Meyve tabağımı.
Eve geçindim.
Ay oğlum elin yanar.
Sen bana gel bakayım az, ben onu alayım.
Ay, şu şeyi de alsan e, arabayı, evet.
Arabayı vereyim. Sen al onu. Ha.
Ay, ay bu sıcakta bu çok.
Evet, Kader gidiyor şimdi.
Ay ben...
<laughs>
Evet. <laughs>
Eşi geldi almaya. Hazırlandı, gidiyor. Ne oldu?
Ey.
Çok mu mutlu oldun dışarı çıkacaksın diye?
Hey.
Ay çok kardeşimin elinden tutacağım.
Oy, oy, oy.
Çok mutlu oluyor dışarı çıkacağım diye.
Çok tatlılar ama şöyle.
He. Ay bir o kadar da yaramazlar.
<laughs>
Tamam geç, ben terliğimi giyeceğim kızım.
Serra terliğini ters giymiş.
Sonuna kadar.
Ay.
<laughs>
Sen çocuğa ne vuruyorsun? Geliyor. İyi oradan bir Bay bay ya.
Mehmet.
Sıcaktan, sıcaktan insan bayılıyor değil mi?
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Ya da.
Ay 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 sinirler geldi. Oy.
Ne oldu? Neye sinirlendin?
Oy. Oy.
Bay bay.
<laughs> Gitsin başına.
Gitmeyeceğim mi? Gel tamam, gitme hadi. Gel. Gel gitme hadi.
Bana yaklaşmayın diyorlar ha.
Gel. Gel.
Çok sinirli.
Gel gitme.
Ya dur. Öpmeye geldim.
Şimdi gitmek istiyor mu, gitmek istemiyor mu anlayamadım.
Vallahi ben de bilemedim.
<laughs> Evet.
Yakan açılmış yakan.
Anlatamıyor ki. Daha dili dönmüyor çocuğumuzun.
Evet. Derdini anlatamıyor.
Derdini çözdük. Geldi mi? Geldi mi? Geldim geldim. Yavaş geliyor ya.
Çok yavaş. Beni korkutuyor.
Evet.
Hadi güle güle yavrum.
Görüşürüz.
Hadi öpüyorum.
Hadi gelin.
Ee, nasıl gönderdim Serra'yı?
Ben burada bir takım işlere başladım. Örnek olarak şu şekilde hazırladım. Ee, bundan e, farklı bir şey yapacağım şu şekilde. Şöyle. Bu örneği birkaç tane, e, üç tane daha yapacağım. Bu şekilde. Bu şekilde hazırlayacağım bakalım. Sonuç nasıl olacak? Ne çıkacak ortaya?
Evet, ben e, Sevilcan'a fırın yemeği yapacağım. Sevilcan kendi, Sevilcan kendi yapacak. Dedim ki bunu ben yapayım dedim ya. Anne bırak dedi, burada da ben, ben yapayım dedi. <laughs> Dedim yok ben yapayım bunu. Bir tane de benden olsun dedim. Sevilcan ne pilavı yapacaktın?
Bulgur pilavı yaparım.
Bulgur pilavı yapacak. Şu anda orada pirincini haşladı ve şu anda yayla çorbası yapıyor.
Yayla çorbası.
Şeyi de açtı böyle. Evet canlarım, bunları ben bir kat böyle bir kat posalayacağım tavada. Tuzlarını koydum ki içine geçsin diye. Fırında yemek yaparken de zaten sos da koyacağız üzerine. Sevilcan da nanesini yaksın. Sevilcan'dan sonra ben geçeceğim. En son pilavı yaparsın Sevilcan.
Evet.
Sercan da buraya gelecek. Bu akşam herhalde buralıyız. Buradayız.
Çünkü abisine demiş ki abi burada kalırsın demiş, kalırsınız demiş. Tanem de yalvarıyor, anneanne burada kal, anneanne burada kal. Ben genelde biliyorsunuz evimi arıyorum. Ama bu sefer kırmayacağım yavrularımı, kalacağım. Sanırım. Evet, çok. Tavası çok güzel, kulpu kopmuş, önceden almış. Çok güzel, bakır gibi. Dışarı çok sıcak. Sevilcan çorbayı yaptı ve bıraktı. Çocuklar duş almak istedi. Sevilcan çocukları duşa götürdü. Ben şimdi e, Sevilcan'ın kanalına bu yemeği uzun süre kendi kanalımda da vermemiştim tarifini. Fırın yemeği bu. Soğan girmiyor içine. Sosla yapılacak. Hafif posalayarak. Ben şimdi tavayı aldım. Yağını koyayım. Evet, hafiften tuzladığımız, biz fazla olsun diye elimizde bu kadar vardı, fazla olsun diye bunları böldük. Tavuk buttan olur. Tavuk kanat but hangisi olursa. Ama tadı içine geçsin diye ben tuzluyorum. Hafiften. Sos yapacağım çünkü. Evet, buraya da yağ aldım. Yine güzelce yıkayıp da hafifçe tuzladığımız patatesleri de iri iri doğranmış patatesleri de posalayacağız. Evet, buraya cam şeyini aldık. Fırında da pişeceği için sadece lezzet veriyor böyle yağda posalamak bunu. Bir de çevirebilsem. Sosuna başka yağ katmıyoruz. Bunun yağından alıp sosunu öyle yapacağız. Sevilcan'ın abi şey düzenine hastayım. Benim abi bunlardan var, dolap düzenleyicim vardı. Ama maalesef ki istediğim gibi şey olmadığı için, dolabım, mutfak dolabım olmadığı için, böyle derin olmadığı için maalesef bunları koyup da böyle düzen yapamıyorum. Hepsini birbirinin üstüne koyuyorum. Çünkü mutfağımın dolabını biliyorsunuz. Oyuncak gibi. <laughs> Oyuncak ev gibi. Bilir misiniz gerçekten e, insan çok sevdiği, e, çok istediği bir şeye bir türlü kavuşamaz mı? Ben hep mutfak, büyük mutfak hayalimdi. Bir türlü o olmadı. Nereye gittiysem olmadı.
Her şeyde olmuştu da. O dubleks dairede. O da yüksekti. Çocuklar düşer diye korkuyordum. Yanıma gelen olunca huzursuz oluyordum, korkar. Düşer diye korkuyordum. Ondan mecbur ayrıldım orada. Evet, sos için şöyle yarım kaşık, yani e, yarım doluk bir kaşık tatlı biber salçası. E, istersen yarım kaşık, yarım kaşık e, biber salçası ve tatlı şey domates salçası yapabilirsiniz. Bir tane domates, biberler, iki tane iki diş sarımsak ve baharatlar olacak. Şimdi diyenler olacak, biz bunu çiğden de yapıyoruz. Tabii ki yapabilirsiniz ama çiğ ile kızartılıp da koyulmanın, fırına atılmanın e, tadı farklı. İnanın farklı. Evet, oldu. Şimdi e, alacağız e, tepsimize. Evet, şimdi sosunu bunda yapacağım ve bunun yağını alıyorum. Evet, şimdi bunları doğramaya başlayacağım. Yalnızca şunu söyleyeyim, iki baş sarımsak diye bu. İki baş sarımsak, dört baş sarımsak gibi iriydi. Üç ya da dört başa kadar çıkarabilirsiniz sarımsağı. Çünkü e, bu e, sarımsaklı, çünkü soğan girmediği, girmediği için içine sarımsaklı çok harika oluyor fırın yemeği. Sevilcan çocukları banyo yaptırdı. Şimdi biz balkonda oturuyorduk, oraları temizliyor. Yalnız şunu da söyleyeyim, ben şöyle bir şey yaptım. Buna vazgeçtim, yani bir fikir değiştirdim. Şunun içine koydum, bunun içine yağları. Dengeledim. Birazcık tereyağı koksun istedim. Evet, güzelce sarımsakları böyle doğradım. Aroması geçsin içine diye. Bunu da güzel üzerinde posalayacağım. Acı değil değil mi kızım bu? Aha, tatlı biber. Kıl biber acı olmaz, evet. Güzelce posalıyorum.
Sarımsağı, domatesi hepsini koyacağım şimdi. Evet, bu da başlı başına güzel bir sos olacak. Birazdan e, salçayı da koyacağım ve baharatlarını koyacağım. Azıcık su koyup birazcık kaynatıp tuzunu da tabii bunun tuzunu. Bunun tuzu kararlı. Önemli olan buna koyduğumuz e, suyun tuzunu normal yapacağız. Üzerine ekleyeceğiz. Yani hepsinin tuzu, suyu birbirine karışacak. Aynı oranda güzel olacak. Çok az da içine bir fiske de tuzu dengelesin diye, tadı dengelesin diye şeker ekleyeceğim. Bir fiske böyle. Evet, baharatları buradaymış. Bakalım neleri var. İçeriği süzülüyor Sevilcan. Evde çocuklar olduğu için canlarım, çok da burada acılı sevilmediği için e, azıcık bir fiske toz biber koydum. Kırmızı toz biber. E, ay toz değil. Kır, ha, kırmızı şöyle biber. E, kimyon koydum azıcık. Çok azıcık kekik koydum ve tavuğa çok yakışır. Çok azıcık da karabiber, toz karabiber koydum. Evet, şimdi salçayı koyuyorum. Ve üzerine de suyunu ekleyeceğim. Evet, gel gelelim suyu ne kadar koyacağımız. Suyu hafiften şuraya çıkana kadar koyacağız. Hafiften şuraya. Yani şuraya şuraya çıkana kadar koyacağız. Evet, ben biraz şey olsun diye iki su bardağı su koydum. Bu herhalde iki su bardağı bir tanesi alıyor. Bir de yarım koydum. İki buçuk su bardağı su koydum buna. Bir kilo tavuğa ve e, bir kilo şeye. Bir kilo da yoktur patates ya. Dört tane patatesli. İri iri. Ben şöyle yaptım. Siz ister yapın ister yapmayın. Bir tablet lezzetine lezzet katsın diye şey koydum. E, tavuk bulyon koydum. Bir tablet küçük. Çok az fiske şeker. E, bu şekilde bunda da tuzları var. Çok güzel lezzetli olacak. Ben genelde öyle de yapıyorum. Çok da lezzet katıyor lezzete. Evet, bu oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üzerinden Gezdiriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle de suyu oluyor. Şöyle baktığımızda şu şekilde bakın. Fansız şekilde fırına atacağım. iki yüz ile iki yüz elli derecenin arasında. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Atalım fırına. Sevilcan açmıştı zaten. İşte size fırın yemeği pişsin artık. Sevilcan her yerde <laughs> elinde süpürge. Her yerde elinde bir süpürge.
Yazlığa da gittim, orada da
Aynen orada da hep bulaşık yıkamış, temizlik yapmış. Ben yapacağım diye seviyor temizlik yapmayı. Evet canlarım, yirmi yirmi beş dakikada fırında kaldıktan sonra işte oldu. İçinin sıcaklığıyla tutuyor.
Kalsın, yıkarız ya. Sıcak su vereyim mi?
Geldiler bizimkiler. Sercan'ım. Ertuğrul'umuz da, Ertuğrul'umuz da burada. <laughs> Ne oldu kızım? Naz yapıyor, naz. Evet, Sevilcan'ın kaşık salatası. O da çok güzel. Aa, bunun tarifini de yaparsanız güzel olur. Harika oldu. Fırın yemeği. Bunun adı fırın yemeği.
Anneanne torun aşk yaşıyorlar. Hadi gelin.
Haydi.